Merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle şu artık her sayfada olan Minecraft videosu çekeceğim. Gameplay ya da yok gameplay, let's play lan ne gameplay. Onu çekeceğim işte. Niye çekeceğim? Ne bileyim, çekeceğim ya, sıkıldım, yapacak bir şey yok valla. Game of Thrones izlemekten bıktım. O ona şey diyor, onu şey diyor zaten. O da nasıl cüceyse arkadaş, bu oyundan büyük işleri girişiyor. Neyse. Ben böyle bir şey yaptım. Böyle çok oynamışım lan falan demeyin. Bunların yarısı şu kısım zaten şeyden geldi. Bu başlangıç sandığından. Şu odunları ben yaptım biraz. Bir iki hayvan öldürüp şunu al, taş topladım. Yani işte şurada birazcık ağaç kestim. Bir iki de hayvan öldürdüm. Bakayım. Ha, burada böyle ağaçlar vardı. Şurada. Şurada falan böyle. Ha, şurada hala duruyor. Aa, fidanım oldu. Onları şey ettim. Ben de videoyu başlattım. Ada gibi bir yerdeyim herhalde, ben anlamadım. Yani. Şimdi orada kara parçası var. Lan böyle yapınca görünüyor. Aa, kara parçası sol üst tarafta. Orada bir şey var ama. Ha, ahtapotun başıymış. Aman oğlumun domuzu. Yani amına koyma oğlum. Aa, maden. Madenimsi. Maden değil. Aa, kömür. E işte bu oyunu oynayacağım birazcık. Ne kadar devam ettiririm seriyi bilmiyorum. İyi mi lan burada? Aslında oraya ev mi yapsaydım ben direkt ben kapatıp da. Öst. Savaş amına koyayım. Evet, akşam oluyor, ben şurada bir maden vardı. Ha, nerede burada? Bir şey var mıymış lan buranın içinde acaba? Nereye kadar gidiyorum lan? Yo, bayağı tam burada yaratık da doğar amına koyayım sonra. Aa, bunun yanından da giriş varmış. Oha lan, burada harbiden girişmiş ya, vallahi giriş. Bekleyin şunu şeyim ben. Yani şuraya bir koyayım. Şöyle buraya bir tane koyayım. Öldürürüm zaten 3-5 tane yaratığı da. Böyle çok bokun, ay çık amına koyayım, çık ha. Çok bokunu çıkarmasınlar yaratıklar doğup da. Creeper Creeper aday amına koyayım, ne açtım şey oldu. Birini de buraya koyarım. Hemen şu ben nerede lan o? Ha. Bunu şeydim. Kapı mapı yapayım ben şöyle bir. Öst. 1 2 3 4 yeter. Bir tane daha al yeter, tamam.
Çifte kapı koyacağım o yüzden şeyim ben. Bak. Ekmek değil. Dur neyse, ekmek işini sonra hallederim. Oyunun zorluğu morluğu nerede ne kadar nasıl hiç bok bilmiyorum. Evet. O yanlar kapatırız sonra durumda. Tamam, bunları da koyalım. Bu arada ben 1.7.2'nin öyle bir yama oynuyorum. İlk defa oynuyorum. Bunlar saldırı hasarı, saldırı hasarı falan var bunların. Ne boka yarıyorlar bilmiyorum ha. Yani hızlı da koşmuyor. Yanmayı mı gireceğiz ya. Kapan lan. Amına koydum kapan. Orospu çocuğu kapan. Bak ses geliyor. Ananı. Lan! Yere koydum o kapıyı. Evet. Kapı koyma sebebim bu orospu çocuklarıydı işte. Altıma sıçtım ya. Biraz insancıl davranın ya. Biraz amına koyayım, çok bir şey mi istiyorsun? Sıçtım, altıma sıçtım. Vallahi boğazım ağrıdı ya. Nasıl anırdıysam öyle boğazım ağrıdı ama. Ben yapıyorum onlar bozuyor. Ha. Arkamı döneceğim, arkamdan bir şey patlayacak şimdi. Ha, iyi. Buradan da gelir mi lan göt verenler? Gelir Allah. Gelir mi gelir vallahi. Aa. Çok ya, zindana kapım var, ben böyle suyla iner çıkarım buradan. Havalı. Dur şöyle kapatayım da ben. Ha. Tamam. Ha, ben buradan düşerim yakında, dert etmeyin siz. Boğazım ağrıdı. Çok ağrıdı. Creeper mıdır, Creeper mıdır neyse artık. Bana kim ses geldi, ananı kim ses geliyor, amına koyayım seni orospu çocuk. Hoş. Yeter lan. Korkmuyorum. Hiç. Bak ne güzel oldu biraz böyle kapı ha. Desenli bakın, üst taraf böyle, alt taraf taş, ortası kapı. Desen yaptım ben oraya. Acıktım. Ha, bitir ekmeği aferin. Burası ne desen değil. Şu ne? Kum mu? Sevmem ben öyle iş ha. Burası desenli artık. Neyse. Sağlık olsun.
Orayı da dolap niyetine kullanırız öyle. Ha, böyle. Bir şeyler koysak aslında oraya iyi olur. Bu neyi böyle? Ha, zombi tuzağı bak çok iyi çok iyi bu, evet. İyi fikir bak, sevdim ben bu işi. Kaz birer tane daha. Heh. Mal gibi düş geri kazdığın çukurun içine, aferin. Bak bu burada sırıttı şimdi. Bunu da kır. Böyle daha iyi. Böyle açarım, zombiler gelir. Eder içine düşer böyle mal. Sen de buradan öldürürsün. Creeper gelirse ne bakacağız? Açık dursun, açık dursun. Gelsin zombiler oradan öyle. Ben geçebiliyor muyum lan? İyi, ben geçiyorum şu ananı. Benim şansıma tam ben düştüğüm zaman zombi düşüyor içine. Ben şurayı merak ettim ha. Vallahi merak ettim yani. Ha, merak ettiysem kapatayım ben burayı. Siktir lan o ses ne? Yarasa mı lan o? Aa, kum taşı. İyi. Düşme şansım yok. Düşsem bile suyla yani artık. İyi, ben buradan yukarıda çıkıyorum. Ah, oh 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 oh. Ananı kes. Ananı amına koyayım. Senin göt veren ne evladı? Geliyor musun lan? Şşş, ağzına sıçarım, kılıcım var benim. Sıçarım ağzına. Geliyor musun lan? Ananı sıçarım. Vallahi sıçarım ağzına. Amına bile korum. Amına bile korum. Siktir, çıkamıyorum. Orospu çocuğu. Götünü siktiğim. Dümbük. Ha, öldü işte. Çok güçlüyüm lan. Abi benim evde bildiğin denize açılıyormuş amına koyayım, bu ne? Şşş, bir dakika bir dakika bir dakika. İki tanecik delik vardı, ben burayı tutturamam lan. Ananı sikeyim, bu ne ya? Aa, aa. Hırlama sesi geldi, zombi sesi. Ön kapıya düştü mü acaba hiç? Düşmedi, düşmedi ya, korkuyorum vallahi ben. Şuraya bakayım. Aa bakın burada yakında ses var. Kesin tepemde bir yerde götürdüm.
Ellerimde çiçekler kapında sırılsıklam. Bana inanma korum, gelme buraya zombi. Asiktir lan. Nerelerde su var bilmiyorum ki aşağıda, şimdi neye göre ineceğim ben? Hayır, gerçi buradan dümdüz aşağı kesin vardır. Yalan beyler, vallahi götüm yemiyor, o yüzden gitmiyorum. Suyun nerede olduğunu çok iyi biliyorum da işte. Aman abi. Anan! Oha! Büyücüsünden orospusunun hepsi var lan orada. Abi altta büyücü var ya. Siktirin gidin lan. Beyler altta büyücü var lan. Ben yol yaparım oraya. Oğlum büyücü havalıdır lan. Onları aşağıdan alacağım, bekleyin siz. Büyücü varsa ben oraya yol yapıyorum. Az siktir amına koyayım ya. Aynen amına koyayım senin amına orospu çocuğu. O zaman ne yapıyoruz? Bunu kapatalım. Hatta gerekmiyorsa burayı da kapatalım. Heh, düşelim sonra gidip buradan düşelim ki aşağıdakiler ağzımıza sıçsın, düşelim biz. Aa dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Siktir çık lan. Bekleyin beyler, bekleyin. Tamam. Oradan inelim, iyi fikir. O fikri sevdim. Ancak kapısız olmaz. Kapısız yerden çıktın dedirtmem kendime. Aa güneş doğuyor. Oo. Güneşin doğuşunu da izleyebiliyorum vallahi buradan, çok güzel ev seçmişim. Siktir git amına koydum, güneşin doğuşunu izleyeceğiz ha. Bak ne güzel sik gibi doğuyor oradan. Oh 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 yarasın. Oh. Taşı bitirdim. Abi millet ilk videodan elmas buluyor. Ben göt korkusundan ev yapıyorum burada böyle oturdum. Maden süslüyor, mağara süsleyen tek insanım ben ya. Benim şeyim nerede lan? Crafting table'ım. Lan bir şey çıkarsa şimdi. Var mı lan burada yaratık? Yok. Ellerinde çiçekler kapında sırılsıklam. Aynen korum biliyor musun? Çık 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 çık. Oo koş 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 koş. Ha? Az siktir.
Ha böyle geçeceğiz ki zombi şey demesin burayı. Ana inamına koyayım. Okçu. Sıkabiliyor muyum lan buraya? Sıkabiliyor muyum lan dümbük? Yarram sana diyorum gel bak buraya bak. Buraya bak amına koyduğum buraya. Allah sıkıyor lan. Allahsız orospu çocuğu. Ya buraya. Beyler böyle maden mi olur? Ben böyle madenin amına koyayım, şuna bakın. Siktir lan şimdi şu bir vuracak aşağı düşeceğim, bokum çıkacak oradan. Yarram bir siktir git, bir siktir git. Anlamıyor musun? Bir siktir git. Aa vurdum. Allah o da bana vurdu. Ben namına korum oğlum ben orada. Bekle. Az siktir dur sen dur. Dur senin namına koydum ben, bekle sen. Ben senin için aşağı ineceğim, bekle sen. Şuradan şöyle bir yol yapayım. Zombi geliyor lan. Aman aman ben madene girecektim, maden bana girecek şimdi. Siktir lan, nerede orospu çocukları ha? Öl öl ağzına sıçayım senin, öl bok göt amına koyduğumun orospu çocuğu, götüne sokayım ben senin. Hala öleceğim. Öleceğim mi? Sakin lan dur. Gelen giden yok. Ha amınıza koyayım. Aa, o ses neydi lan? Dur la dur, videoda hiç bok görünmüyor değil mi? Ben bile göremiyorum yani. Normal amına koyayım. Oo, burası neresi şimdi ha? Şimdi rica etsem bir siktir ol. Amınıza koyayım ben seni. Lan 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 bu ne? Lan bu ne? Lan? O ne lan? O neydi lan öyle? 9. Gel geri gel. Gel gel gel. Oh gel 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 gel. Oo öl öl ha. Götünüzü yemiyor. Anan amına koyayım siktir git. Götünüzü yemiyor değil mi lan gelmeye çok güç. Aha Allah. Şey.
Böyle ibnelik yapmayın. Şurada maden kazıyoruz. Bakın. Dost olalım, arkadaş olalım, birbirimize bulaşmayalım. İleride bakın benim elmas zırhlarım, kazmalarım, baltalarım, her şeyim olacak, böyle ağzınıza sıçarım ileride. O yüzden benimle iyi geçinin. Gelmiyorsunuz değil mi lan? Gelmeyin. O orospu çocuğun biri geliyor gibi gördüm ben creeper. Siktir ya. Şu geliyor, şu göt geliyor, o göt. O orospu çocuğu geliyor bana, onu biliyorum o. Çok şerefsizdir o. Aynen. Kömür. İyidir, kömür iyidir. Kömür candır. Belediye kömürü. Korkuyorum lan, kaç dakika oldu acaba önce? Korkmuyorum aslında da. Şeyden korkuyorum ben şimdi. Ya ne bileyim oğlum, korkuyorum bir şey, çaktırmayın, boşverin, bir şeyden korkuyorum. Benim bu kazdığım yerin ucu öbür taraftaki kömüre çıkar diyecektim, çıktı bile. Vallahi çıktı bile yani. Şurayı kapatırsam ben inip buradan kazabilirim. Tamam, iyidir. Hadi çıkalım artık buradan. Ben evime açılan madene sokayım ben. Ben böyle madenin amına koyayım ben. Ben böyle işe sokayım ya. Abi böyle iş mi olur abi ya? Tamam. Evimde bir tane kömür. <gasps> Ağzına sıçtım. Nereden çıktı? Göt, orada meşale var. Ananın amına koyayım seni göt veren baba. Böyle sikerim seni de beni. Orospu çocuğu, korktum. Korktum korktum, göt veren anayın amına koyayım, korktum. Amına kodumun orospu çocuğu, korktum. Şöyle miydi lan bu? Siktir, yetmedi. Böyle bir şey var mı? Yok. Böyle bir şey var mı? Yok. Bunları kaldırırsak ayaklık oluyor ha. Tamam al. Eline niye alıyorum? Mal. Giy. Oo, yarım zırhım oldu lan. Direkt ben buradan çıkacağım ya, ben böyle adaya sokayım ben ya. Ada mı lan bura? Onu da bilmiyorum gerçi, daha araştırmadım. Hadi gidelim. <laughs> Şu karşı taraf daha iyi görünüyor. Uhu, yüzüyorum. Burada daha iyi görünüyor beyler, değil mi? Bakayım. Daha Dragon'u ilk çekeceğiz oğlum. Aa, gene maden. Evet, şuradan şöyle.